Şimdi güzel kardeşlerim, canım ailem, değerli, muhterem Müslümanlar, kim izliyorsa inşallah Rahman. Az da Kur'an'dan, ayetlerden bakalım insanı kamil değil mi? Ve hadislerden inşallah. <clears throat> İnsanı kamil düşüncesini doğrudan Kur'an'dan çıkarmak mümkün olmasa da bazı ayetlerin insanı kamil düşüncesi istikametinde yorumlanabileceği ve yorumlana geldiği görülmektedir. Mesela Kur'an'da Adem'in halifelik mevkiine sahip olduğu El-Bakara suresinde Beni Adem'in mükerrem kılındığı El-İsra, insanın ahseni takvim üzere yaratıldığı Ettin, Bismillahirrahmanirrahim, göklerde ve yerde olan her şeyin onun emrine verildiği El-Casiye suresinde Bismillahirrahmanirrahim, kendisine esmanın öğretildiği El-Bakara suresinde yine Bismillahirrahmanirrahim ve onun emaneti yüklendiği El-Ahzab suresinde Bismillahirrahmanirrahim ifade edilmektedir canım kardeşlerim. Ayrıca ilk insana ilahi ruhtan nefhedildiğini, bu mevkinin kıymetini bilenleri Allah'ın kendisine dost kıldığını, Allah'ın bazılarına kendi tarafından ilim verildiğini El-Kehf suresinde de Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın güzel örnek ve alamet El-Ahzab suresinde ve alemde rahmet El-Enbiya olduğunu bildiren ayetlerde tasavvufun insanı kamil konusundaki dayanağının Kur'an olduğuna delil olarak gösterilmektedir. Yani ve alemde rahmet olarak gönderen Efendimizin El-Enbiya suresinde geçiyor da güzel kardeşlerim. Evet, şimdi gelelim insanı kamil düşüncesinin gelişmesinde hadisi literatürde önemli rol oynamıştır. Evet, mesela bazıları sahih olmasa da Allah'ın Adem'in kendi suretinde yarattığını Buhari'de geçiyor ve Müslim'de. Aslında ilk olarak Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yaratıldığını, Adem bedenle ruh arasındayken onun peygamber olduğunu, Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselamın olmasaydı evrenin yaratılmamış olacağını ifade eden rivayetlerin insanın kamil telakkisinin benimsenip yaygınlaşmasında etkili olduğu kesindir. Güzel kardeşlerim. Yani bunlar tabii kısa kısa hani örnekler verdim ayetlerden ve hadislerden elhamdülillah. Evet. Şimdi burada da güzel bir konuya değinmek istiyorum. Hemen kısa geçeyim güzel kardeşlerim. İnsanı kamil hak ile hak halk bak kardeşlerim bunu iyi dinleyelim inşallah. İnsanı kamil Hak ile halk arasında bir köprü vazifesi görür. Gerçek insanı kamil olan Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile onun varisi olan insanı kamilin bir özelliği de Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmış olması bakımından ahlakı kemale sahip bulunmasıdır. Canım kardeşlerim, insanı kamil olanlar, evliya Allah, Allah dostları, şayet gaybelenler hepsi Efendimizin varisleri, öyle değil mi? Evet, insanı kamil şeriat, tarikat, hakikat ve marifet itibariyle tam ve ergin olan kişidir. Ergin olan kişidir. Kamil insanın sözleri doğru, işleri iyi, ahlakı güzeldir. Marifet sahibidir. Yani eşyayı ve ondaki hikmetleri gereği gibi bilir. Esasen sülûkun amacı da söz konusu dört hususu kemale erdirmekten ibarettir canım kardeşlerim. Evet. Yani kısaca güzel kardeşlerim, insanın kamili az anlattım elhamdülillah. Rabbim inşallah kabul etsin. Ve inşallah bir güzel, bir çok hoşuma gitti bu da. Bunda şeyde buldum, dinimizislam.com'da buldum. İnşallah hoşunuza gider. Böyle beyt yazmış mübarekler. O da hani kamil insan hakkında şiir, yani beyt. Az okuyayım, dinleyin inşallah. Çok yani harika ve çok ibretli sözler var elhamdülillah. Evet. Kamil insan. Eğer varsa kamil er, olur herkese rehber. Gönül tahtında server, kamil zatın himmeti. Bilir hakka gideni, diri kılan bedeni, konuşturur öleni, kamil zatın himmeti. Keramet ehli mübarekler. Ölüye etse nefes, ölüden de gelir ses. Dünyayı etmez heves, kamil zatın himmeti. Niyazi can, niyazi can eder, zerreyi alkan eder, damlayı umman eder, kamil zatın himmeti. Yani kamil zat büyük evliyaullah manasında. Nefes himmet etmek, dua etmek anlamına da gelebiliyor. Server yani efendi, önder manasına geliyor kardeşlerim. Alkan kırmızı kan manasına geliyor ve umman da okyanus manasına geliyor canım kardeşlerim. Yani inşallah böyle Rabbim kabul etsin inşallah. Kısa bir şekilde hani kamil insan, insanı kamil kimdir, vasıfları nelerdir anlatmaya çalıştım elhamdülillah kardeşlerim. Ve inşallah şimdi Allah'ın izniyle Tahir Büyükgökçe Hoca Efendim'den ve onu da aldım elhamdülillah, mübareğin ismini unuttum. Bunda çok çok güzel bir sohbet var, tavsiye ederim. Osman Nuri Topbaş Hazretleri'nin de mübarek büyük evliyaullah. O da çok güzel bir şekilde anlatmış insanı kamili. İsterseniz inşallah Rahman önce Osman Nuri Topbaş hocamdan başlayayım. O ne demiş insanı kamil hakkında size paylaşmak istiyorum. Gerçekten de yani tüm sohbetini dinleyin. İnsanı kamil hakkında Osman Nuri Topbaş hocamın ben tabi dinledim hepsini ve özetleyerek size aktaracağım inşallah. Siz eğer isterseniz bütün o bir saat boyunca o bütün o sohbeti dinlemenizi tavsiye ederim inşallah. Evet, Osman Nuri Topbaş Hazretleri zaten duymuşsunuzdur mübarek. Büyük evliyaullah, büyük zat. İnşallah merak ediyorsanız hayatında okumanızı tavsiye ederim. Evet, ne diyor mübarek? Bismillahirrahmanirrahim. Okunan ayet kelimeler Cenab-ı Hak bizden kamil insan karakteri istiyor. Cenab-ı Hak kul nasıl dost olacak ki Cenab-ı Hak kuluna Darüsselam cennetine davet ediyor. Cennet ehlinin en mükemmeli bu cennet nasıl nail olacak? Öyle değil mi? Cennete nasıl girecek mübarek? Nasıl bir fedakarlık halinde olacak? Bu imtihan derseniz de nasıl başarıya ulaşacak inşallah? Yani nasıl bir imtihandan geçecek ki, nasıl başarıya ulaşacak ki insanı kamil olasın diyor mübarek. Evet. Ayet-i kerimeler onu bize anlatıyor. Allah bize mal verdi. Yani öyle değil mi? Yani bize mülk verdi. Düşünmek lazım. Niye verdi acaba? Cenab-ı Hak bize can verdi. İnsan olarak dünyaya getirdi. Ümmeti Muhammed kıldı. Kur'an'a muhatap kıldı. Peki bunun mukabili nedir? O zaman hayatımızın istikametini tabii ki ne şekilde tayin edeceğiz? Öyle değil mi? Rabbim bize bu kadar nimet verdi. Acaba biz bunu nasıl şükrünü edebileceğiz? Ya canım kardeşlerim. Yani nereyi hedefleyeceğiz diyor mübarek. Ya Cenab-ı Hakk'a varan yol nasıl olması lazım? Hedef bu işte. Onu diyor mübarek. Evet. Nasıl bizden Cenab-ı Hak fedakarlık istiyor diyor mübarek. Osman Nuri Topbaş Hoca Efendi. Dünyevi ticaretleri ne kadar gayret gösteriyoruz. Hakiki ticaret içinde dünyaya geldik ve bu ahiret din için, dini yaşamak için dünyaya geldik. Bu imtihan bedeli Yaşaya bitmek için kamil bir insan modeli canım kardeşlerim, öyle değil mi? Onu diyor mübarek. Yani bu dünyaya geldik diyor ve bu ahiret din için, dini yaşamak için dünyaya geldik diyor. Yani bir dünyaya dinimizi yaşamak için geldik diyor mübarek. Kamil bir insan modelidir. Kur'an'da ne kadar haberdar olacağız, nasıl sünnet-i seniyeyi yaşayacağız, öyle değil mi kardeşlerim? Anlattım ben Kur'an'ın canım kardeşlerim, öyle değil mi? Kur'an'ın önemini, Kur'an okumanın önemini. Bir 6-7 bölüm sohbetim var. Elhamdülillah. O, izleyin, okuyun inşallah. Nasıl amellerimiz ameli salih haline gelecek diyor mübarek. Ya nasıl bir takva hayatı yaşayacağız? Bu üç kademe ilim, amel ve salih ve takva ve bu bir kamil insan modeli diyor mübarek. Bak ne diyor? Bu üç kademe ilim, amel ve salih ve takva. Bu diyor, bu bir kamil insan modeli diyor. Meydana çıkacak ve Cenab-ı Hak cennete davet ediyor diyor mübarek. Günümüz dünyası diyor yine 1400 evvelki cahiliyet dönemi yaşıyor diyor mübarek. Aradaki fark eşya farkı. Bugün liberal ve komünist bir sistem nasıl kapitalist sistem haline geldi diyor mübarek. Bu beşeri sistemde manevi tarafı yok. Yani bir <clears throat> özlem, yani bir diyor cahiliye diyor devrine diyor girildi diyor mübarek. Rabbim ayetlerde şükür eden kullarım azdır buyuruyor. Cenab-ı Hak bizi egoizmden, bencillikten, rahatlıktan dışarı çıkmamızı arzu ediyor güzel kardeşlerim. Ya Allah'a kul olmamıza davet ediyor elhamdülillah. Verdiği nimetleri nasıl şükredeceğiz diyor. Onu diyor mübarek. Ya. Şükür kardeşlerim, şükür çok önemli elhamdülillah. Rabbim verdiği bütün nimetlere sonsuz şükürler olsun canım kardeşlerim. Vallahi bak ne kadar şükretsek azdır elhamdülillah. Evet ve kısaca burada hemen özetliyorum inşallah. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki Büyük Evliya Allah mübarek. Tabi bu bizim için değil, belki bizim için bir oduncu kanteriyle tartıyoruz ama bir gün diyor sağ ayakla tuvalete diyor gittim diyor mübarek. O gün diyor bütün ruhaniyetim kayıp oldu diyor. Ya. Yani bir küçük hatada bütün ruhaniyeti, maneviyatı yani şeyi kayboluyor mübarek. Düşün yani bak o inceliği. Allahu Ekber. Küçük bir hata yani. Ta ayakla tuvalete gidiyor. O gün diyor bütün diyor ruhaniyetim kayboldu diyor. İmam Rabbani Hazretleri mübarek.
Karanfil tanesi isteniyor. 6 tane getirdi. Oğlum bilemezsin. Cenab-ı Hak tektir. Tekleri sever. Ya her şeyin tek önemli kardeşim. Cenab-ı Hak tektir ve tekleri sever elhamdülillah. Ve devam ediyor. Halid-i Bağdadi Hazretleri diyor mübarek. Bir talebesinin yazdığı mektupta aman oğlum diyor. <clears throat> Ne olursun diyor bana diyor dua et diyor. Son nefesimi selametle vereyim. Zahirde zirve, batında zirve. İnan oğlum diyor. Bunu sana samimiyetle söylüyorum. Yaptığım hiçbir ibadete güvenmiyorum diyor mübarek. Bunu diyen kim? Ya Halid-i Bağdadi Hazretleri. Acaba bizim halimiz ne olacak? Kendi resmediyorum vallahi bak. Eğer bu mübarek zat, bu büyük evliyaullah şunu diyorsa, bak kardeşlerim aman oğlum diyor. Ne olursun bana dua et. Son nefesimi selametle vereyim. Zahirde zirve olmuş mübarek diyor Osman Topbaş hocamız. Batında da zirve, zirve diyor bu diyor mübarek diyor. Bak devam ediyor İmam Bağdadi Hazretleri diyor ki burada inan oğlum diyor. Bunu sana samimiyetle söylüyorum. Yaptığım hiçbir ibadete güvenmiyorum diyor. Allahu Ekber. O ki İmam Bağdadi Hazretleri. Acaba bizim sorunumuz ne olacak? Benim sorunum ne olacak? Allah'ım Ya Rabbim imanla göç etmeyi nasip eyle hepimize Allah'ım. Bu veli zatların aşkıyla bizi yandır inşallah. Tam hakkıyla ifa ettiğimin kanaatında değilim diyor. Ya yalnız Cenab-ı Hakk'ın rahmetine güvenerek gidiyorum diyor mübarek. Halid-i Bağdadi Hazretleri. Velhasıl diyor Nuri Topbaş hocamız. Ve sonuna varıyorum. Velhasıl buna benzer çok misaller vardır diyor mübarek. Hakikaten bu evliyaullah nedir? Onların yolu nasıl bir yoldur? Ben bu yolun hangi noktasındayım? Bunu kendinize bir sorun diyor mübarek. Evet soralım kardeşlerim. Vallahi bak. Şunu bir kendimize soralım. Aynı Osman Topbaş hocamızın dediği gibi. Hakikaten bu evliyaullah nedir? Onların yolu nasıl bir yoldur? Ben bu yolun hangi noktasındayım? Ya. Onların bir de nasıl fani hayattan sonra devam ettiklerini görürüz. Unutmuyor. Unutulmuyor. Cenab-ı Hak sevdiği kuluna sevdirtiyor, unutturmuyor. Elhamdülillah hoca kardeşlerim. Evet.